Hayırlısıyla
İnşaatımız bitiyor.
İnşaatımız çok az kaldı.
Evet, herkes merak ediyor.
Bakalım köyümüzde, evimizde neler oluyor? Annem, en çok istediklerinden bir tanesi kapıydı, bir tane de mutfaktı.
Hadi bakalım. Mutfak.
Mutfak sürpriz olacak.
Giriş rahat olsun dedim o yüzden.
Evet, kapı çok güzel oldu ama değil mi?
Evet. Ama göstereceğiz sürpriz.
Herkesin evinin kapısından bereket girsin, huzur girsin, mutluluk girsin.
Amin.
Hayırlısıyla düğünümüze son 4 gün kaldı. Hayırlısıyla biz de çok heyecanlıyız.
Evet.
Bakalım neler neler oluyor.
Ne yapıyor?
Bu arada evimizin içinde şu an hummalı bir çalışma devam ediyor.
Evet.
Ama biz biraz da aşağıları göstermek istiyoruz.
Biz aşağı gidelim. Evet, biz aşağılara gidelim.
Bu arada nenemin kapıyı da değiştirdik.
Evet.
Evet. Buraya da bir tane el yıkamak için lavabo koyduruyoruz.
Takılıyor.
Evet. Şöyle. Babam orada çimentoyu karmış.
Betonu atmış.
Betonu atmış. Babam benim ya. Canım babam, kolay gelsin ya. Babam benim. Nereye atıyorsun sen babam? Gel bir elini öpeyim canım babam, gel. Babam sen, baba sen tek başına neden kalkıştın baba? Sen tek başına neden yapıyorsun baba bunu ya?
Evet.
Ha? O babam ya, bakın babam şuradan arabaları çıkarırken taşlar kayıyordu.
Evet.
Oraya beton atıvermiş.
Şuraya da biraz atsana onun altına.
Oo, babam çok güzel olmuş ya.
Evet.
Çok güzel olmuş ya babam. Oo.
Şöyle şöyle şöyle. Heh.
Vallahi baba çok güzel olmuş.
Düzlü o çukur kalmasın oralar.
Heyecanlıyız.
Evet.
Hayırlısıyla düğünümüz var biliyorsunuz. Değil mi anne?
Düğüne 4 gün.
Babam da oraları beton atıyor bir yandan. Çok güzel olacak. Herkesi bekliyoruz.
İnşallah.
Allah'ın izniyle köyümden selamlıyorum.
Herkes.
Rabbim çalışana, çabalayana herkese güç kuvvet versin.
Amin.
Rabbim herkesin kalbine huzur versin. İnşaatımızı yapıp babam ne diyeceksin? Evet.
Bitiyor, az kaldı.
Canım annem, iyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Sen olmasan ben ne yapardım?
Oo.
Canım annem.